Selamlar, sevgiler 10. sınıf tayfam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Yine bomba gibi bir konuyla çalışmamıza devam ediyoruz. Sıfatlar ve sıfat tamlamasını bu videoda ele alacağız. Çok çok önemli çünkü kitabımızda etkinlikler var. Bir kere öğreneceğiz ve 10, 11, 12 sınıfta ve üniversite çalışırken ki önemli üniversite sınavında da çıkacak. Sıfat neydi sorusunu sormak zorunda kalmayacaksın. Dikkatlice yeter ki dinle. Aynı zamanda ücretsiz olarak 10. sınıfın tüm konularını ben seninle paylaşacağım demiştim. Bu videonun açıklama kısmında link var. Oradan PDF'i ücretsiz şekilde indirebilirsin. Bir daha kitap almana gerek yok bu sene. Aynı zamanda yine videonun açıklama kısmında WhatsApp linkimiz var. Oradan da 10. sınıf kanalına gelmeni bekliyorum. O zaman bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ekran değilsin ve sıfat neymiş yakından göz atalım. Şimdi sıfat bir diğer ismiyle ön ad. Yani isimlerin önüne gelen sözcüklerden bahsediyoruz. Peki ne yapar? İsmin önüne gelerek isimleri sayı, renk, durum, hareket, biçim, yer, işaret, soru yönlerinden tamamlar. Onları niteler ya da belirtir. İşte bunu yapan sözcüklere biz sıfat diyoruz. Tabi gördüğün gibi sayı, renk, durum, nicelik, nitelik vesaire. O zaman kendi içinde çeşitli başlıkların olması gerekiyor değil mi? Biz sıfatları genel anlamda bir niteleme, iki belirtme sıfatı olarak ayırıyoruz. Ancak bunun yanı sıra adlaşma sıfatları var, pekiştirme sıfatları var ve ünvan sıfatları var. Şimdi hepsini gel yakından tanıyalım. Öncelikle niteleme sıfatlarından başlayalım. Nitelemek nedir? Daha doğrusu nitelik nedir? Nitelik özellik demektir. Niteleme ise özelliğini göstermek demektir. Yani ismin önüne gelerek onları durum, biçim, renk ve ünvan olarak gösteren sözcüklere biz niteleme sıfatı diyoruz. Bir isme nasıl sorusunu soruyorsan alacağın cevap niteleme sıfatı olur. Mesela kalem, yol, silgi, tahta. Bunların hepsi bir isimdir. Soruyorum nasıl silgi? Cevap veriyorum yuvarlak. Nasıl tahta? Akıllı. Nasıl yol? Dolambaçlı. Nasıl kalem? Kırmızı kalem. İşte bu kırmızı, dolambaçlı, yuvarlak, akıllı nedir? Niteleme sıfatıdır. Şimdi bir kez daha örnek vermek istiyorum. Diyorum ki yaramaz çocuk. Çocuk isim mi? Evet. Yaramaz burada sıfat mı? Çünkü nasıl çocuk? Yaramaz. Onun bir özelliğini gösteriyor. Bu da tamam. Şimdi yaramaz burada tamlayan oluyor. Çocuk ise burada tamlanan oluyor. Yani isim tamlanandır, sıfat ise tamlayandır. Şimdi her ikisine de biz bu gruba da ne diyoruz? Sıfat tamlaması diyoruz. Yani sıfat varsa önündeki isimle birlikte aslında orada bir sıfat tamlaması vardır. Bunu unutma. Dolayısıyla sıfat tamlaması dediğimiz şey tam olarak bu. Yani kırmızı kalem bir sıfat tamlamasıdır. Yuvarlak silgi öyle. Akıllı tahta öyle. Dolambaçlı yollar keza öyle sıfat tamlaması olur. İsim tamlanandır. Tamlayan ise sıfatın bizzat kendisidir. Aklında kalsın.
Devam edelim. Şimdi niteleme sıfatları altında adlaşmış sıfatla pekiştirme sıfatları var. Şimdi pekiştirme bir şeyi daha da böyle vurgulamak adına kullandığımız sözcüklerdir değil mi? Mesela deniz mavi deniz diyorum ama daha da abartmak istiyorum. Ya deniz masmavi Ege'de ya. Ya öyle bir koya gittim, plaja gittim ki masmavi deniz. Ne yaptım? Daha da pekiştirdim. Dolayısıyla masmavi burada aslında niteliktir ama masmavi dediğim için pekiştirme niteliği olarak da düşünebilirsin. Evet, niteleme sıfatıdır ama alt başlığında bir pekiştirme sıfatı olarak da geçer, unutma. Şimdi adam ama nasıl adam? Yalnız adam. Yalnız adam burada niteleme sıfatıdır ama daha da pekiştirebilirim bunu. Bu niteliğini daha da pekiştirerek aktarabilirim. Yapayalnız adam, yapayalnız adam. Ne yaptım? Pekiştirdim. Park yeşil ama daha da pekiştirmek adına yemyeşil park diyorum. İşte bu pekiştirme sıfatıdır. Bir de adlaşma sıfattan bahsetmek istiyorum. Niteleme sıfatlarında niteleme sıfatının öndeki isim düşebilir. Niteleme sıfatı çoğunlukla ek alır ve bu şekilde öndeki isim düşmüş halde bu sıfat kullanılabilir. İşte biz ona adlaşma sıfat diyoruz. Mesela dikkat et. Yaşlı insanlar çok duygusal olur. Şimdi nasıl insanlar? Yaşlı insanlar. Yaşlı insanlar burada niteleme sıfatıdır. Aynı zamanda sıfat tamlamasıdır. Şimdi ben insanları düşürdüm. Dedim ki yaşlılar çok duygusal olur. Şimdi sen yaşlıları anlıyorsun ki aslında yaşlı bir sıfattır. Çünkü bir şeyin özelliğini gösterir. Genç adam, orta yaşlı adam ya da yaşlı adam vesaire. Ne oluyor? Bu ismi gösteren bir sıfattı ama öndeki isim düştü. Dolayısıyla ben buna artık adlaşmış sıfat diyorum. Mesela zeki. Zeki de bir sıfattır. Zeki. Mesela zeki çocuk. Nasıl çocuk? Zeki çocuk. Bak dikkat et. Tabi yazabilirsem harika olacak. Zeki çocuk dedik. Çocuk burada isimdir. Zeki burada sıfattır. Çocuğu sil. Zeki sen cümlede gördün ya. Güçlü, zeki, akıllı. Onlar da birer adlaşmış sıfattır. Unutma. Öyle düşüneceksin. Yani önde isim olsaydı onu niteleyecekti. Ama isim yoksa bu da adlaşmış sıfat olur. Şimdi gelelim belirtme sıfatına. Belirtme sıfatları kendi içerisinde dörde ayrılıyor. İşaret sıfatı, belgisiz sıfat, sayı sıfatı ve soru sıfatı. Yani niteleme sıfatı basitti. Tek şey anlattım ama belirtme sıfatı öyle olmayacak. Kendi içerisinde dallara ayrılacak. Öncelikle belirtme sıfatlarından sayı sıfatlarına göz atalım. İsmin önüne gelerek onların sayısını, sırasını ya da kaçar kaçar bölündüğünü gösteren sözcükleri diyelim biz sayı sıfatı diyoruz. Kendi içerisinde dörde ayrılır demiştik. Asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sıfatı ve kesir sayı sıfatı olmak üzere. Asıl sayı sıfatı isimlerin sayısını belirten sıfatlardır. Sen bir isme kaç sorusu soruyorsan, cevap alabiliyorsan o asıl sayı sıfatıdır. Dikkat et, 3 saat sonra gelecekti. 5 arkadaşıyla okuldan kaçtılar. Şimdi arkadaş isim, saat burada isim. Peki kaç saat? 3. Bak saatin kaç olduğunu gösteriyor.
Arkadaş sayısının kaç olduğunu gösteriyor. Kaç arkadaş? 5 arkadaş şeklinde. Dolayısıyla bunlar sayı sıfatıdır ve alt başlık olarak da asıl sayı sıfatıdır. Bir de sıra sayı sıfatına bakalım. İsimlerin sırasını, derecesini belirten sıfatlardır. İsme kaçıncı sorusunu soruyorsan, cevap alabiliyorsan orada sıra sayı sıfatı vardır. Mesela kitabın 5. sayfasında bu konudan bahsedilmiş. Sayfası burada isimdir. Peki kaçıncı sayfası? 5. Bak sırasını gösterdi. Ama şöyle deseydim. Mesela yarışmada 5. oldu. Önde isim var mı? Önde isim yok. Dolayısıyla bu sıfat olmaz. Bunu unutma. Üleştirme varlıkların ayrıldığı eşit bölümleri gösterir. Mesela bu sınavda sıfat ve zamir konusundan 6'şar soru çıkacak. Soru burada isim mi? Evet. Tamam. Kaçar soru sorusunu sordum. Alacağım cevap 6'şar olur. Bak bu ismin kaçar kaçar bölündüğünü gösterir. Dolayısıyla bu da üleştirme sıfatı olur. Kesir sayı sıfatı da bir bütünün belli bir parçasını belli bir oranda gösteren sıfatlardır. Mesela bu sınavda %70 başarı gösterdi. Başarı burada isim. Peki kaç başarı? %70. Bak buna asıl sayı sıfatı demiyoruz. Kaç sorusuna cevap verdi ama dikkat et %70. Yani %100'lük bir bölüm vardı. Bunun neyini aldı? 75'ini almış oldu. Yani belli bir oranı gösterdi. Dolayısıyla buna kesir sayı sıfatı denir. Aynı şekilde hemen bir örnek daha vermek istiyorum. Görünüyor mu? Görünüyor. Çeyrek altın dedin. Tam altın dedim. Mesela tam altın dedin. Tamam mı? Çeyrek altın, tam altın. Bunlar da kesir sayı sıfatıdır. Yarım ekmek köfte dedin ya. Yarım ekmek de yine kesir sayı sıfatıdır canım öğrencim. Bunu da unutma. Şimdi gelelim bir başka belirtme sıfatı olan işaret sıfatına. Varlıkların, nesnelerin yerlerini işaret yoluyla belirten sıfatlardır. Şöyle en bariz kullananlara bakalım. Bu, şu, o, böyle, öyle, şöyle, öteki, beriki, öte, beri, diğer, işte. Eğer sen bunları bir ismin önüne getirirsen bunlar işaret sıfatı olur. Yani bir varlığın yerini işaret yoluyla gösterir. Dikkat et, bu masanın yerini değiştirin. Masa burada isim. Öteki çocuğu da çağırın. Çocuk burada isim. Öbür ev. Ev burada isim. Bunlar isim. Tamam. Peki şimdi bakalım şöyle. Ne oldu? Masa isim diye. Masa hangi masa? Bu masa. İşaret yoluyla gösteriyor. Bu masa ya da şu masa ya da o masa. İşaret yoluyla gösteriyorum. Hangi çocuk? Öteki çocuk. Yine işaret yoluyla gösteriyorum. Öteki. Bu değil, öteki. Diğeri. Bak bunlar nedir? Ya da öbür ev. Yine işaret yoluyla gösteriyorum. Bunlar ismin önüne gelirse işaret sıfatı olur. Yani bu ev, şu ev, o ev, böyle iş, öyle iş, şöyle iş mi olur kardeşim? Öteki çocuk, beriki çocuk, öte ev, beri ev, diğer ev. Bunlar işte ne olur? İşaret sıfatı olur. Bir de belgi sıfat vardır. Varlıkları, kavramları onlara kesinlik kazandırmadan belli belirsiz gösteren sıfatlardır. Yani ismin önüne gelen bir, birkaç, çok, birçok, bazı, tüm, her, bütün, hiçbir, herhangi bir, kimi, bir takım gibi belirsizlik ifade eden sözcükler, tekrar söylüyorum, bunlar bir ismin önüne gelirse, eğer bir ismin yerine geçerse zaten zamir olur. O başka bir şey. Onu daha sonraki dönemlerde görürüz. Ama bir ismin önüne gelir, bir ismi bu şekilde belli belirsiz gösterirse biz buna belgisiz sıfat diyoruz. Mesela tüm öğrenciler. Öğrenciler burada isimdir. Peki hangi öğrenciler? Tüm.
Tüm diyor da bu öğrenciler kim? Hangi öğrenciler? Ahmet mi? Ayşe mi? Fatma mı? Kaç kişiler? Belli mi? Değil. Bir belirsizlik var. Bir belirsizlik olduğu için bu nedir? Belgisiz sıfattır. Bazı insanlar, mesela bazıları deseydim, bazıları deyip devam etseydim bu zamir olurdu. Tümü deseydim zamir olurdu. Birçoğu deseydim zamir olurdu. O farklı bir şey. Ama önde isim var. Bazı insanlar, ön ad diyoruz ya sıfatlar için, önde isim olması gerekiyor. Birçok soru. Hangi soru? Birçok soru. İyi de kaç soru? Bazı insanlar, iyi de hangi insanlar? Kaç kişi bunlar belli değil. Dolayısıyla tüm, bazı, birçok burada belgisiz sıfat görevinde kullanılmıştır. Unutma. Şimdi bir de belgisiz sıfattır. Örnek vermek istiyorum. Diyorum ki bir gün anlayacaksın çekip neden gittiğimi. Öyle miydi şarkının ismi? Şöyle önce yazayım. Anlayacaksın. Şarkıya odaklandım. Leman Sam'ın bir şarkısıydı. Bir gün anlayacaksın neden çekip gittiğimi, kıyamam kıyamam sana ben şeklinde <laughs> Deniz Hoca'dan yurttan sesler benzeri bir konser oldu. Neyse. Şimdi bir gün anlayacaksın seni nasıl sevdiğimi. Şimdi buradaki bir sizce sayı mı yoksa belirsizlik mi? Belirsizlik tabii ki. Çünkü iki gün anlayacaksın. Bir gün gelip intikamımı alacağım. Bir gün karşısına çıkacağım. Oradaki bir gün sadece bir gün çıkacağım. Geri kalan 364 gün karşısına çıkmayacağım, kaçacağım anlamında değil. Yani öyle bir gün gelecek ki o herhangi bir günde ben onun karşısına çıkacağım. İşte sen de herhangi bir günde beni anlayacaksın. Ama şöyle desem, bu işi bir günde bitirdi. Ha, bak burada artık sayı anlamı. Kaç günde bitirdi? 2 günde. Kaç günde? 3. Yerine başka sayılar da koyabilirim. 3 günde bitirdi, 5 günde bitirdi. Ama 5 gün anlayacaksın seni nasıl sevdiğimi. Böyle olmaz. Dolayısıyla burada belgisiz, burada ise sayıdır. Bu da bence çok önemli bir ipucuydu, aklına kalsın. Şimdi gelelim soru sıfatlarına. İsimleri soru yoluyla belirten sıfatlardır. Yani hangi, nasıl, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar. Bunlar ve bunun gibi başka tabii ki soru sıfatları da var. Ben en bariz olanları gösteriyorum. Eğer bunlar bir ismin önüne gelip kullanılırsa işte biz buna ne diyoruz? Soru sıfatı diyoruz. Mesela hangi arabayı aldın? Cevap veriyorum. Diyorum ki hangi arabayı aldın? Şu arabayı aldım. Bak, anlamanın çok kolayı var. Cevap verdim. Hangi arabayı aldın? Şu arabayı aldım. Şu nedir burada? İşaret sıfatıdır. İşaret sıfatını bulmak için hangi soruyu kullanıyorduk? Hangi kullanıyorduk? Hangi ismin önüne gelirse de ne oluyor? Soru sıfatı oluyor. Gördüğün gibi. Ya da bunun gibi şöyle bir örnek vereyim. Nasıl bir kazak arıyorsun? Cevap veriyorum. Kırmızı bol bir kazak. Nasıl neyin sorusuydu? Niteleme sıfatını bulmak için kullanıyordu. Peki kırmızı kazak derken ne oluyor kırmızı? Niteleme sıfatı oluyor. Yani soruyla cevap arasında böyle bir ilişki var. Neyse döndük. Kaçıncı bölümü bitirdin? Hemen cevap veriyorum. Diyorum ki 5.
Bölümü bitirdim. 5. bölüm. Şimdi 5 burada neydi o zaman? 5. derken sıra, sayı sıfatıydı. Kaçıncı burada ismin öne gelirse ismi bu soru yoluyla gösterdiği için soru sıfatı oluyor. Bu işten kaçar lira kazandınız? Kaçar lira? Cevap ver 5'er lira. Lirayı soru yoluyla gösterdiği için bu da yine ne olacaktır? Soru sıfatı olacaktır. Ama burada şuna dikkat et yine. Mesela kaçıncı oldun? Ben bunu yazdım. Kaçıncı oldun? Hemen atlamayacaksın bu soru sıfatıdır diye. Niye? Çünkü önde isim yok. Sıfat neydi? Ön attı. Önde isim olması gerekiyordu ama bunun önünde isim yok. Dolayısıyla bu soru sıfatı olmaz, olamaz. Olmaz, olamaz. Bunu unutma. Hangisini beğendin? Hangisini beğendin? Önde bir isim var mı? Yok. Dolayısıyla bu da soru sıfatı olamaz. Ama hangi arabayı beğendin? Hangi evi beğendin? Bak önde bir isim var. Dolayısıyla o soru sıfatı olur. Şimdi devam edelim. Gelelim ünvan sıfatlarına. Ünvan biliyorsunuz yani edindiğimiz bir meslek ya da edindiğimiz bir statü sonrasında ünvanlar alabiliriz. Bunlara aynı zamanda sıfat gözüyle bakabiliriz. Tabii ki ünvan sıfatı diyeceğiz. Mesela öğretmen Kemal. Kemal, öğretmen Kemal. Ali Bey, direktör Ali Bey, Sultan Selim, Sultan. Bak bunlar ünvanları mı? Ünvanları. İşte ismin öne gelmiş mi? Gelmiş. Bunları da aynı zamanda ünvan sıfatları denir. Ve bazı kaynaklarda ünvan sıfatları unutma. Niteleme sıfatın alt başlığı olarak geçer. Ama sen ünvan sıfatı olarak bunları aklında tutuyorsun. Şimdi buraya kadar sıfatları gördük. Sıfat tamlaması ile ilgili bilgi vermiştim başta. Ne demiştim? Sıfat varsa öndeki isimle birlikte bu sıfat tamlamasını oluşturur. Yani yaklaşmak istiyorum. Kalemi de değiştirelim şöyle. Şimdi dikkat ediyorsun. Hangi arabayı aldın? Hangi burada sıfat mıydı? Evet. Araba burada isim miydi? Evet. Yazalım. İsim ve sıfat. İşte bu ikisi aynı zamanda nedir? Sıfat tamlamasıdır. Devam edelim. Birçok soruyu. Soru burada tamlanandır. Yani isim olan sözcük tamlanan. Sıfat olan sözcük ise tamlayandır. Bak bu sıfat, bu da isimdi. Her ikisine ne diyoruz biz artık? Sıfat tamlaması diyoruz. Tüm öğrenciler sıfat tamlamasıdır. Öbür ev, öteki çocuk, bu masa sıfat tamlamasıdır. Sıfat varsa tekrar ediyorum öndeki isimle birlikte biz ona sıfat gözüyle, pardon sıfat tamlaması gözüyle bakıyoruz. %70 başarı sıfat tamlamasıdır. Unutma. 6'şar soru sıfat tamlamasıdır. Devam edelim. 5. sayfa sıfat tamlaması. 3 saat sıfat tamlaması. 5 arkadaş sıfat tamlaması. Anlıyor musun? Yaşlı insanlar sıfat tamlaması. Masmavi deniz sıfat tamlaması. Yemyeşil park sıfat tamlaması. Yani canım öğrencim sıfat bir ismin öne gelir. İsim tamlanandır. Sıfatın kendisi tamlayandır. Tamlayan ve tamlanan var. Biz bunu sıfat tamlaması olarak alıyoruz ve ayırmıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde sıfat ve sıfat tamlaması konusunu bitirmiş olduk. Oldukça güzel bir ders oldu. Bence öz bir şekilde sıfatları ve tamlamaları sana anlatmış oldum. Böylelikle birinci temada karşımıza çıkacak olan isim, sıfat ve isim tamlaması konusunu bitirmiş olduk. Artık etkinlikleri çok rahatlıkla yapabiliriz. Takipte kalıyorsun çünkü Deniz Hocanız çalışmalarına devam edecek. Haftalık sizlerle PDF paylaşmaya her zaman devam edeceğim. Sınav öncesinde harika provalarla biz sınavdan maksimum notu almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama bu noktada senden bir beklentim, bir isteğim var.
Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Aynı zamanda bence yavaş yavaş paragraf çözmeye başlamış olman gerekiyor. Hedefin büyükse, gerçekten gelecekten bir beklentin varsa, böyle hocam ben sıradan bir öğrenci değilim, ben çalışan hedefleri olan bir öğrenciyim diyorsan da sana aklıma gelmişken şu kitabımı önermek istiyorum. Burada hem paragraf hem de Türkçe ile ilgili tüm notlar var. Zaten bu anlatımların hepsini bu kitaptan yapıyorum. Türkçe adına konuşuyorum. Paragraf taktikleri yine bu kitabın içerisinde. Aynı zamanda arkada dil bilgisi soru bankamı ve onun yanında paragraf soru bankamı görüyorsun. Özellikle bence al paragraf taktiklerini seyret. Paragraf soru bankası ile paragraf çözmeye başla. Çünkü paragraf başarının anahtarı. Şimdiden çalışmaya başlarsan 12. sınıfta sen YKS'ye çalışırken çok büyük bir avantaja sahip olursun. Hedeflerin büyükse bu hedeflerini gerçekleştirirsin diyorum ve daha fazla uzatmadan bu videoyu sonlandırıyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal, sevgiyle kal.